Taşkın topun gerisinde. Taşkın geriye doğru. Şimdi ceza sahası dışından bir şut. Çektar'ın şutu savunmadan döndü. Atak devam edecek. Mert. Mert Çapar yaptı ortasını çift yumruk Alp'ten. Orta geldi. Ceza alanına doğru geldi. Caner karşıladı. Tek toplar Çektar aldı şimdi önüne. Çektar. Sol kanada Onur'a. Onur yaptı ortasını. Sekti uzak noktaya doğru. Yiğitan karşıladı şimdi uzaklardan. Orta geldi. Kafa ve top ağlarda gol! Bir duran top organizasyonu. Isparta otuz iki Spor atakta. Orta geldi. Kafa vuruşu Muhlis'ten kaleci Aykut'un kucağına. Onur taşıyor topu. Yerden oynadı. Çektar çevirdi. Ceza sahası dışından mükemmel bir gol. Müthiş bir gol. Berk İsmail Ünsal dublesini yapıyor. Sağ kanada doğru uzun bir pas. Batuhan hareketlendi, aldı önüne. Batuhan hemen yaptı ortasını, sekti top. Şimdi Taner denedi şansını ama savunmadan dönüyor top. Atak devam edecek. Ceza sahası dışından bir şut dışarıya. Samet çevirdi. Mustafa yaptı ortasını. Mustafa savunma karşıladı uzaklardan. Atak devam edecek Mustafa. Uzaktan denedi şansını Mustafa Diler. De bir oyuncu var. Elinde kartıyla geldi oraya hakem. İki takım oyuncular arasında gerginlik. Maçın hakemi olan biteni izliyor şu anda. Amedspor'da Taner. Yanlış görmediysem pozisyonun içerisinde Isparta otuz iki Spor'da da Samet.